Merhaba, trigonometri yazılıya hazırlık çalışması yapacağız bugün. Öncelikle sorularımızı yavaş yavaş yazalım. Sorularımızı çözerek konumuza başlayalım. Öncelikle şunu yapalım. 43 derece 21 dakika 32 saniye ile 25 derece 43 dakika 36 saniyeyi toplayalım. Birinci sorumuz bu olsun. Şimdi toplama işlemini yaparken 2, 8 yapar. Şu işlemin toplamı 68 dakika yapar. Şimdi burada ne yapıyoruz? 68 dakikadan 1 saniyeden 1 60 saniye alıyorum. 8 saniye kalıyor. 8 saniyeyi buraya yazıyorum. Peki 8 saniye içinde ne varmış? Bir tane arkadaşlar dakika varmış. Şimdi bu işlemi topladığımda ne yapar? 3, 1, 4, 64. Bir de buradan 65 dakika yapar. 65'in içinden 60 dakikayı alıyorum. Geriye ne kalıyor? 5 dakika. Şimdi 60 dakika 1 derece olduğundan bu 1 dereceyi şu ikisine ekleyeceğim. Toplayalım. 8, 1 derece de elimizde var. 9 derece. Toplamları 69 derece ne yapacaktır? 5 dakika 8 saniye yapacaktır. Daha sonra sınavlarımızda nasıl sorular çıkabilir? Onlardan bahsedelim. İkinci olarak şöyle yapalım. Diyelim ki 7pi bölü 3'ün derece cinsinden değeri nasıl olabilir? Derece cinsinden. Böyle sınav sorusu olabilir. Şimdi buradaki pi gördüğüm yere arkadaşlar biliyoruz ki biz pi 180 derecedir. Hemen pi yerine ne yapıyorum? 180 yazıyorum. Bölü 3. 180 yazdığım zaman 180'i 3'e bölün. İlk önce sadeleşme yaparsanız daha kolay işlem yapmış olursunuz. 180'i 3'e böldüğümüzde ne olur? 7 çarpı 180 bölü 3 60'tır. O da ne yapar? 406 kere 7 42, 420 derece şekline dönüşüm olabilir. Peki bunun tam tersi var mı? Nasıl tam tersi? Şurayı silelim. Üçüncü olarak da bunu yazalım. Üçüncü sorumuz şöyle olsun. 160 derecenin radyan cinsinden değeri. Biz bunu radyana dönüştürmeye çalışalım. Burada pratik bir şey anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Pi yazıyorum. Bölü 180 yapıyorum. Radyana dönüştürürken bu pratik bir şey. Hemen bu açımı pi'nin yanına yazıyorum arkadaşlar. Bu direkt radyana dönüştürmüş oluyoruz. Sıfırları atalım. Sıfırlar gitti. Böl 2'ye, böl 2'ye. 2'ye böldüğüm zaman ne olur? 8 pi bölü 2'ye böldüğüm zaman ne olur? 9. Demek ki cevabım 8 pi bölü 9. Ne yapmış oldum? Dereceyi radyana kısa bir şekilde bu şekilde dönüştürmüş oldum arkadaşlar. Bakalım başka sınavlarımızda nasıl sorular sorulabilir? Şöyle muhtemelen şöyle soru gelebilir. Diyelim ki 520 derecenin Esas ölçüsü nedir? Esas ölçü sorulabilir. Şimdi biz esas ölçüyü bulurken 520 dereceyi hemen arkadaşlar neye bölüyoruz? 360 dereceye bölüyoruz. Kaç defa? Bir defa. Bir kere 360, 360. Hemen çıkartıyorum. Ne kaldı? 0. 12'den 6 çıktı 6. Burada kaldı 4. 160 derece. Arkadaşlar şu kalan bizim esas ölçümüz oluyor. Bu esas ölçü oluyor. Demek ki 520'nin esas ölçüsü kaçmış? 160 derecedir diyoruz. Bir tane daha yapabiliriz. Örnek olarak yapalım. Biraz daha büyük alabilirim. Mesela ne olsun? 1400 derecenin esas ölçüsünü bulmaya çalışalım. Esas ölçüyü bulmaya çalışalım. Hemen ne yapacağım? 1400 dereceyi kaça bölüyorum? 360 dereceye bölüyorum. Şimdi kaç defa? Tahmin edelim. 3 defa olsa 3 kere 0 0, 3 kere 6 18, elde var 1, 3 kere 3 9, 1 de elde 10. Çıkartalım bakalım ne oluyor? 10'dan 8 çıktı 2, 3, 320. Bakın 320 derece 360'ı daha düşük mü? Evet. O zaman burası bizim 320 derecemiz ne oluyor? Esas ölçümüz oluyor. Demek ki bu 1400'ün esas ölçüsü kaça eşitmiş? 320 dereceye eşitmiş arkadaşlar. Bakalım başka ne sorular gelebilir? Şöyle olabilir. Radyanlı. Diyelim ki 73 pi bölü 4'ün esas ölçüsünü bulunuz. Esas ölçü. Bu biraz zor olabilir arkadaşlar. Burada şunu yapıyoruz. Şimdi payda 4 hemen iki katını alıyorum. Çarpı 2. Kaç yaptı? 8 yaptı. O zaman 73'ü kaça bölüyorum arkadaşlar? 8'e bölüyorum. 8'e böldüğümde kaç defa? 9 kere 8, 72. Ne kaldı? 1 kaldı. Olay şu. Şimdi bu bizim kalanımız. Bu 73'ü atıyorum. Onun yerine 1 yazıyorum. Buraya 1 yazıyorum. 1 çarpı ne kaldı? Pi bölü ne var? 4. Payda 8 değil. Yine aynı şekilde 4. O zaman bunun cevabı pi bölü 4'e denkmiş. Esas ölçüm pi bölü 4'müş diyorum arkadaşlar. Hadi bunun bir de eksilisini yapalım. Şöyle olsun. Eksi 43 pi bölü kaç? 5. Bunun esas ölçüsünü bulmaya çalışalım. Nedir? Hemen paydanın iki katını alıyorum. Yani 5'in iki katını alıyorum. Kaç yaptı? 10. 43'ü arkadaşlar kaça bölüyorum? 10'a bölüyorum. 43 10 4 defa. 40 ne kaldı? 3 kaldı. Yani ben bu 43 yerine artık ne yazıyorum? 3 yazıyorum. 3 pi bölü kaç? 5. Önünde ne var? Eksi var. Şimdi önünde eksi olduğundan dolayı ben bunu esas ölçüyü pozitif olarak aldığımızdan ben bunu 2 pi'den çıkartıyorum. Şöyle yapıyorum. 2 pi eksi 3 pi bölü 5. 5 kere 2 10. 10'dan 3 çıktı. 7 pi bölü 5 bizim esas ölçümüz oluyor. Bir de bunun derecenin negatiflisinin esas ölçüsünü bulalım arkadaşlar. Bir de onu deneyelim. Bakalım nasıl olacak.
Hemen yapalım. Mesela eksi 1100 derecenin esas ölçüsünü bulalım. Bunu araştıralım. Şimdi bunun esas ölçüsünü bulurken yine ne yapıyorum? 1100 dereceyi hemen arkadaşlar 360'a bölüyorum. Kaç defa hemen araştıralım. 3 defa diyelim, yine az önce yapmıştık. 3 kere 0, 0, 8, 1080 yapıyor. Aradaki fark 20 derece çıkıyor. 0, 0. Şimdi 20 derece negatif olduğundan dolayı esas ölçüyü bulurken arkadaşlar 360'tan ben 20 dereceyi çıkartıyorum. Geriye ne kalıyor? 340 derecelik bir açı kalıyor. İşte bu bizim esas ölçümüz oluyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimize devam edelim. Trigonometri tekrar yazılıya çalışma yapıyoruz.